Koç burcu erkekleri yönetici gezegenleri Mars'ın etkisiyle çok enerjik, atak, sabırsız ve huzursuz bir yapıya sahiptirler. Hevesli ve girişken doğaları nedeniyle iş veya özel ilişkilerinde çok atılgan davranabilirler. Koç burcu erkekleri enerjisini ortaya koyabilecekleri, dikkat çekebilecekleri ve egosunu tatmin edebilecekleri, onlara serbest hareket imkanı sağlayan işleri tercih ederler. Koç burcu erkeğinin mutlu olabilmesi için sevdiği bir işle ilgilenmesi gerekir. Bunun yanı sıra enerjisini dengelemek için mutlaka günlük yaşamında bir spor dalıyla da uğraşması faydalı olacaktır. Sabırsız ve hevesi çabuk kaçan bir yapısı olduğu için de uzun süreli konsantrasyon gerektiren işlerde Koç burcu erkekleri bazen zorlanabilir. Maddi konularda tutumlu davranmaları zor olabilir. Kazandıkları para geldiği gibi gidebilir. Koç burcu erkekleri için aşk ve cinsellik yaşamlarında çok önemlidir. Ateşli ve tutkulu bir aşık olabilirler. Aşık olduklarında gözleri hiçbir şeyi görmez ve bu durumda mantıksız davranışlarda da bulunabilirler. Meraklı, hevesli, girişken doğaları yeni ilişkilere başlama konusunda onları teşvik edecektir. Ama uzun süreli ilişkilerde çoğu zaman istikrarlı olamayabilirler. Hevesleri çabuk kaybolabilir ve ilgileri başka bir kişiye de kayabilir. Koç burcu erkeklerinde içgüdüsel olarak her zaman en iyiyi arama eğilimi uzun süreli ilişkilerde bazen problem çıkarabilir. Mars etkisi eğer bu kişilerde kuvvetli ise tutku ve cinsellik yaşamlarında daha da ön planda olabilir. İlişkiler konusunda çok acele davranmamaları gerekmektedir. İlişkilerinde partneri onun liderliğini kabul etmek zorunda kalabilir.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz